Merhaba, ben Önder. Hoş geldin, umarım çok iyisindir. Bugün sana şöyle bir cümle kurmak istiyorum. Büyüyemediğin ilişkiden, birlikte gelişemediğin ilişkiden çık. Şimdi baktığında tabii bu biraz kati bir e, önerme. Aslında birlikte büyümeden ya da birlikte gelişmeden bir ilişkide, yakın ilişkide e, var olabilmeyi başarmak da bir beceri olabilir. Ve orada kalarak belki de mutlu olabilirsin. Ve belki de bütün e, hayatının en güzel, en iyi şeyi olabilir bu. Ama bana göre değil. Yani ben yaşadığım e, hayat boyunca e, yakın ilişkilerde özellikle birlikte gelişmenin çok önemli olduğunu şahsen öğrendim ve e, tanıklık ettim. Dolayısıyla bugün ben sana bir ilişkide gerçekten e, eşinle, partnerinle mutlu olabilmen için çok önemli bir kurala e, değinmek istiyorum. Ve bu kural bence eğer önemsenirse gerçekten ilişkiyi dönüştürebilir. İlişkiyi bulunduğu noktadan alıp çok daha iyi bir noktaya çıkarabilir. Dolayısıyla demin ki bölümün başında sarf ettiğim cümlede demek istediğim şey aslında birlikte büyümek, birlikte gelişmek. Dolayısıyla tarafların birbiriyle olan e, bağlantıları. O bağlantı onların hayatları boyunca aslında birlikte yapacakları her şeyin temeli aslında. Dolayısıyla bu bağlantı nasıl olmalı? Bu bağlantının kapsamında neler olmalı? Bunu da sana açıklamak istiyorum. Şimdi bu bağlantı zaten bizim doğduğumuz andan beri en önemli şey hayatımızda bir bağlantı içinde olmak. Tabii ki bu temel bakım veren figürümüz öncelikli olarak ve, ve de ailemiz aslında, ebeveynlerimizle. Ve sonra da bütün bizim hayatımıza temas eden önemli ve yakın insanlarla. Bu bağlantıda olma ihtiyacının nasıl gelişeceği, bunun, bunun miktarı ve e, niteliğinin e, elbette yaşam içerisinde herkes açısından farklı tezahür etmesi oldukça normal ve ben de açıkçası bu noktada herkesin e, aynı hayatı yaşayabilme ihtimalinde çok olası görmüyorum. Bununla birlikte ben senin eğer ilişkinde daha iyi olmayı hedefliyorsan, eğer daha fazla mutlu olmayı sürekli olamazsın, hiçbir duygu kalıcı değil. Dolayısıyla bunun, bunun e, süresini arttırabilmek istiyorsan, ilişki içerisinde mutlaka partnerinle ortak düşlere sahip olman gerektiğini, ortak meziyetlere, ortak e, hayallere, demin dediğim gibi ve Görülmek, ziyaret edilmek ya da yapılmak istenen şeylere ve bunların içinde de bir plana, bir, bir yol haritasına ihtiyacın olduğunu özellikle söylemek istiyorum. Ben bunu hayatımda bir noktaya kadar yapabiliyorum şu anda ama belki de e, tam istediğim e, nispette değil. Çünkü kolay değil. Çünkü bir kişi daha var, bir öteki var her zaman. Ve dolayısıyla bu olay sadece seninle e, başlayıp seninle bitmiyor. Ve bu burada karşı tarafın çabası, eğer sen bu konuyu gündeme getiren, getirdiğinde e, karşı taraf eğer bir olumlu ve yapıcı bir yaklaşım göstermezse sen tek başına bunu sağlayamazsın. O yüzden burada aslında ikna edebilmek veyahut da aynı vizyonu paylaşabilmek de çok önemli. Zaten ortak düş, ortak vizyon aslında baktığında ve bu burada bir e, süreklilik arz eden bir çabanın da olması lazım. Bu çaba işte birlikte öğrenmek, birlikte gelişmek, birlikte gezmek, birlikte keşfetmek. Zaten insan yaşam boyunca kendini keşfediyor. Kendini ne kadar iyi keşfedebilirse partneri de o kadar iyi keşfedebiliyor. Dolayısıyla kendisiyle hemal olabilen, meşgul olabilen insanlara aslında söylediğim birlikte geliş, birlikte büyü, birlikte öğren. Partnerin de bu sayede ilişkini de büyüt. Bu sayede onu beslemiş ol, bu sayede ona e, tüm e, yararlı mineralleri ver ve e, kendini e, bulabilsin o ilişki ve o ilişkinin kendi bir dili, kendi bir e, inancı, kendi bir vizyonu olsun. Dolayısıyla yaşamak için yaşamamaktan bahsediyorum. Yani sen bir ilişkiye girdin, o ilişki içerisinde mutlusun ve o ilişkiyi daha iyi bir noktaya taşımak istiyorsun. Birlikte yaşamak olabilir, evlenmek olabilir. Kültürden kültüre bu değişir. Dolayısıyla nasıl yaşarsan yaşa, birlikte keyifli, mutlu, coşkulu, anlamlı bir ilişki yaşamak için sana söyleyeceğim e, en önemli öneri senin o ilişkide sadece durmakla yetinmemen, o ilişkide var olmak için daha iyi bir şekilde var olabilmek ve yaşamını daha iyi hale getirebilmek için o birliktelik içerisinde mutlaka birlikte gelişeceğin bir ortamı hazırlaman. Bu ilişkiyi besleyecek olan ortam zaten. Dolayısıyla dua et, partnerin birlikte gelişebileceğin, birlikte okuyup keyif alabileceğin, birlikte gezebileceğin, dünyayı dolaşabileceğin imkanların nispetinde bir partner olsun. E bu noktada tabii bir soru daha geliyor hatta. Yani nasıl bir partner arayış içinde olmalısın bu manada? Bazen aşk dediğin şey bir anda geliyor işte ve e, hakim olamıyorsun. Yani o mantığının önüne geçiyor bazı şeyler ve bunu belli bir süre e, içinde yaşıyorsun eğer gerçekten yaşayamasan bile. Ve buna platonik aşk deniyor ve bu aşk süreci, süresince ne yazık ki bir sürü nedenle, biyolojik nedenle, nörolojik nedenle bir sürü şey göz ardı ediyorsun. Bu dönemde asıl eğer karşındaki insanın özelliklerini, geçmişini, travmalarını vesaire bütün çocukluğunu eğer anlayabilecek bir sohbete iç, e, sohbet içine girebilirsen ve tanıyabilirsen orada buna dikkat etmende fayda var. Yani ne kadar birlikte klik edebileceksin, ne kadar birlikte bir şeyler yapabileceksin. Seni hayatını ileri taşımanda sana yardımcı olacak mı? Birbirine sen gerçekten el verebilecek misin? El, el, el verebilecek misiniz birbirinize? Ve bu e, ne kadar fazla beslenebilir durumda? E, ne kadar fazla kaynak yaratılabilir? Bütün bunları sorguladığında gerçekten ortaya çıkan şey şu oluyor. Yani işte birlikte sinemaya gidebiliyoruz, birlikte işte müzeye gidebiliyoruz, ne bileyim e, hoş zaman geçirebiliyoruz. Fakat bu yaşam ilerledikçe özellikle uzun soluklu ilişkiler açısından söyleyecek olursam aslında monotonlaşma kaçınılmaz hale geliyor. Bir tek rutinler var çünkü. O rutinler ritüelistik rutinler e, ve o rutinleri devam ettirmek istiyorsun. Ama bunlar da monotonlaştırıyor ilişkiyi. Başka yollardan o ilişki içerisinde nasıl var olabileceğini düşünmen, e, işten eve hep aynı yoldan gitmemen gibi. Başka yollara saparak o yollarda yeni yerler, yeni olasılıklar keşfedebilme. Amacı gütmen, bunlar çok önemli. Dolayısıyla bir ilişki de aslında buna benziyor. Sürekli yeni bir yoldan, farklı bir yoldan ilişkiyi bambaşka çevreleriyle tanımak ve onunla ilgili farklı düşüncelere evrilebilmek, dolayısıyla daha önce hiç tanımadığın yönlerini görebilmek. Bunların işte tamamı birlikte gelişmekten, birlikte öğrenmekten geçiyor. Eğer birlikte öğrenmezsen, birlikte gelişmezsen, ortak zevklere ve en önemlisi ortak düşlere sahip olamazsan, o ilişkiyi mutlu, sağlıklı, coşkulu ve anlamlı bir şekilde, en önemlisi, ilişkinde bir yaşam amacı olmalı bu anlamda. Anlamlı şekilde yürütemezsin. Çoğu ilişki bundan biter. Yani şiddetli geçimsizliklerin temelinde bu vardır, aldatmanın temelinde bu vardır, e, yalanın temelinde bu vardır. Birlikte gelişen, birlikte konuşabilen insan, o sohbet içerisine girebilen ve sohbette biz bilinciyle bu o sohbete iştirak edebilen insanlar bir araya geldiklerinde hayat inanılmaz keyifli hale gelir. Çünkü herkes kendi içine dökebilir ve tanıklık elde edebilir. Evet, önemli tanıklığımız kendimize olan tanıklığımız, yani iç tanıklığımız, ama dış tanıklığa da muhtacız. Doğduğumuz andan beri dış dünyayla temas ettiğimiz andan itibaren biz dış tanıklığa muhtacız. Dolayısıyla bir öteki ama en yakınımız olan o ötekinin bizi anlaması, bizi dinlemesinden, bizim hayallerimize ortak olma azminden, bize olan inancından gelir. Dolayısıyla bütün bunları besleyebilen bir partnere sahip olmak bence hem ruh açısından, hem zihin açısından, hem beden açısından en sağlıklı ve doyurucu ilişkiyi sana sunar. Dolayısıyla ilişki de aslında e, zihin, beden ve ruh üçlüsünün aslında e, Bir harmoni, belli bir harmoni içinde, belli bir denge içerisinde devinmesi gereken bir varlık kendi başına aslında. Dolayısıyla iki insan bir yere geldiğinde bir entity oluşuyor, bir varlık oluşuyor. Varlığın kendi bir şahsı var. O, o şahsı kendine özgü, ayırt edici, farklı özellikleriyle aslında biçimlendiren de o iki insan oluyor bir araya gelen ve o iki insanın aynı dili konuşması, yani zihnen, ruhen ve bedenen aynı dili konuşması, ortak ilgi alanlarını geliştirerek daha iyi bir seviyeye çıkarabilmesi, sonuçta hep bir olasılıklar diyarı içerisinde gezinmesi ve keder ve umutsuzluk değil, tam tersi, tam aksine müthiş bir olasılıklar dahilinde hayata bakabilme ve bu bunların içinde paralel bir takım şeylerin eş zamanlı ve eşgüdümlü hayata geçebildiğine inanan insanların bir araya gelmesi sonucunda hiç umulmadık bir sinerji doğuyor. İşte dolayısıyla çok fazla lafı uzatmadan benim bugünkü mesajım sana birlikte büyüyemediğin, birlikte gelişemediğin ilişkiden çık olacak. O ilişkiden çıkmazsan da gerçekten mutlu olabilmeni zor görüyorum. Yani mutluluk sürekli olmasa bile durağan bir yaşamın seni kucaklaması kaçınılmaz. O durağan yaşam ilişkiyi paslandıran, ilişkinin tadını kaçıran, ilişkiye zarar ve ziyan katan bir noktaya evriliyor. Ve hayatın elbette her döneminde bir takım sıkıntılar, bir takım acılar, rahatsızlıklar, olumsuzluklar olacak ve bu da aslında ilişkinin tadı tuzu ama bunun seni hayatını ne kadar yönettiği, ne kadar belirgin bir yöne e, çevirebildiği, dolayısıyla ne kadar etkilediğinin fark, fark etmen inanılmaz büyük bir önem taşıyor. Bunların e, fark edilebilmesi için de gerçekten gözlemleyen bilincinin çok gelişmiş olması da şart. Ve ilişkide birlikte bir şeyler yapabilmek, her an, her saniye birlikte yapabilmek değil. Çok önemli bir diğer e, bence kural, ilişkide her iki tarafın da özel alanlarının olması. O özel alanları gerçekten ama gerçekten bireysel tutabilmek. Bireyci olmaktan bahsetmiyorum. Ben diyen bir taraftan değil aslında. Bizim, biz bilincinin, ekip e, ruhunun aslında bir süreliğine Bu bir e, hobi ile meşgul olmak olabilir. Efendime söyleyeyim, bir seyahat olabilir ve buna benzer şeylerde özgür bırakabilme ve o alanı partnerine açabilme, güvenerek ve or- oradan itibaren e, özlemeye fırsat vermek, e, kişinin kendisini gerçekleştirmesi için aslında e, özelinde hususi bir takım e, hedeflerine dönük bir takım girişimlerde bulunabilmesi ve bu süreçte de partnerini destekleyebilmen, aynı keza onun da seni yine destekleyebilmesi, bu ilişkiyi gerçekten inanılmaz derecede e, tavını e, sıcak tutabilir ve bunu ve bunun e, bunun olmasını yine e, akselere edebilecek, fasilite edebilecek, kolaylaştırabilecek olan şeylerden biri de ortak değerler. Dolayısıyla birlikte büyüyebildiğin, birlikte gelişebildiğin bir ilişkinin kendi içinde bir ana yasası oluyor ve bu bu ortak değerlerden e, yaşam buluyor ve ortak değerleri de belirlemek çok önem arz ediyor. Dolayısıyla e, bunlar eğer yoksa benim bahsettiğim bu e, aslında hiç de zor olmayan, sadece doğru partneri seçebilme becerisine ve sonrasında da birlikte gelişmeye gerçekten önem vermeye dayanan bu e, önerim e, senin hayatında çok büyük bir fark yaratabilir. İçin belki de bunu çoktan hissetmiştir fakat yaşama geçiremiyordur. Ama hiçbir zaman geç değil. Bazı zorluklar dediğim gibi çıkabilir. Bazı aşamalar olabilir. O aşamalarda taraflar birbirinden uzaklaşabilir. Fakat bunu olabildiğince yanlış anlaşılmalar olabilir. Sevgi farklı yorumlanabilir. Farklı sevgi dilleri olabilir. Bu Beş Sevgi Dili diye bir e, kitap var. O kitaptan da ben bahsetmek istiyorum bir e, noktada ama orada mesela hizmet eylemi bir sevgi dili, e, onaylanma e, bir sevgi dili, efendime söyleyeyim. E, dokunma yani fiziksel temas bir başka e, sevgi dili. Bu sevgi dillerinin farklılığı da ilişkileri çok geriyor ve bunun farkına varılmaması ve o farklı dillerin, birbirine yabancı olan dillerin konuşulmasında çekilen güçlük de partnerleri, eşleri çok zor durumda bırakıyor. Dolayısıyla e, odağını sen çok fazla detaya girmeye gerek yok. Birlikte gelişmekte, birlikte bir şeyler yapmakta ve ortak düş panosu, bir düş panosu belki de yaratmaktan geçtiğini aklının bir köşesinde tut. Ve bunun üzerine ilişkine dön ve bugün eğer sen gerçekten daha iyi olabileceğini hissediyorsan ilişkinin, bir potansiyel görüyorsan eşinde ve kendinde birlikte gelişmek için bir sohbet et. Ve bu sohbet bir şey, bir şey miladı olsun. Yani bu, bu e, daha iyiye doğru evrilmenin bir miladı olsun ve inan bana bu Farklı yollardan arayıp da bulamadığın o sinerji, o, o iç içe geçmeyi, o klik edişi sana sağlayacak. Çünkü ortak şeylerden bahsedeceksin. Birlikte düşüneceksin, birlikte hayal edeceksin ve bunlar senin hayatını e, inanılmaz derecede çekici hale getirecek ve daha fazla o ilişkinin içinde kalmak için yollar aramaya başlayacaksın. Bu da senin aslında ilişkiye daha şevkle sarılmana sebep olacak. Umarım bu noktada hayatını, yaşamını, kendi içinde ne kadar gelişebildiğini ve düşünebildiğini ve derin derin düşünebildiğini ve e, ne kadar dönüşmeye hazır olduğunu e, gözlemler. Ondan sonra da ilişkine, varsa eğer bir ilişkin, ilişkine dönüp ciddi bir bakış atabilirsin ve bu bakış e, senin ilişkide ne kadar geliştiğin, eşinin seni ne kadar geliştirdiği ve senin de onun ne kadar geliştirmeye vesile olduğunu ve bu noktada birlikte ortak deneyimler elde etme azmine sahip olup olmadığınızı e, gözlemlersin. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal. Umarım faydası olur. Bay bay.